Oo. Enişte bu Napolyon'un dibi. Bunlar Napolyon. Benim elim kocaman. Bu kirazın boyu yani. Şimdi kiraz toplamaya gidiyorum. Azıcık basacağım. Biraz rüzgar müzgar olabilir şu an seste. Çünkü nereye gidileceğini bilmiyorum. Eniştem de bastı gitti. Ona yetişmem lazım. Şimdi yakalarım. Burası Bilecik Gölpazarı. Azıcık şunu kaldırayım mı ses gürültü yapmaması açısından. Şimdi burada Kara Ahmetler Köyü var. Anneannemin köyü olur. Anneannemin köyüne doğru ilerliyorum. Orada biraz bahçeler var. Kirazlar, vişneler, bir şeyler. Onlardan toplayacağız. Ben bugün tekrar Yalova üzerinden İstanbul'a döneceğim. Azıcık toprağa dokunmuş olalım, azıcık ağaca dokunmuş olalım diye çıktık geldik. Enişteyi de yakalayamadık, iyi mi? Enişte uçarak gitmiş. Neyse bulurum şimdi, şuralarda bir yerdedir. Bir de ilginç, yani burası da sıcak. Söyle şey değil. Tabii şunu biraz açalım. Burası da sıcak, öyle soğuk değil. Ama ben üşümüşüm gece. İstanbul şartlarına göre uyumaya alıştığımız için. Oh ne güzel yeşil. Buradan da bakıyorum. Arcaklar, 9, Yacı, Balpınar. Yağcı değil orası, Yacı arkadaşlar. Arıcaklar değil, Arcaklar. Lütfen. Vişneler, kirazlar. Karaahmetler daha uzaktaydı. Ya çok komik. Çocukken buralar bana böyle sanki şehir değiştiriyormuşum gibi geliyordu. İnsanın dünyası ne kadar küçük, ne kadar büyüyor. Yani yaş ilerledikçe çok şey değişiyor hayatımızda hakikaten. Vizörümü temizledim, iyi oldu.
Evet, şuradan bakıyoruz şimdi, köye çıkacağız demişti çünkü. Doğancılar, Softalar, Hacıköy, Gözeçanlar. Hacıköy'de de değil, de daha ileri gidiyoruz. Daha önceki gezi videolarımda bahsetmiştim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Hafif boğazım şişmiş, böyle gıcık yapıyor. Oraları editle kesmeye çalışacağım. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Burası nüfusu oranla en çok köyü olan ilçe falan gibi bir şeydi. İstatistiki anlamda. O 47 tane mi 48 tane mi ne köyü var. O yüzden şimdi köyü bulmakta zorlanacağız. İşin komik tarafı yani bir yandan da bizim köy orası. Benim bunu bilmiyor oluşum nasıl? Unutmuşum ama ben buradan ayrılalı 17 sene mi oluyor acaba? Sonra işte senede bir kere belki geliyorsun, belki gelmiyorsun. Normal. Yani çocukların isimlerini bile unutmuşum bazıları. Bana küsüyorlar, darılıyorlar. Vay işte adımızı unutmuşsun falan filan diye. Evet. Bu arada bu yoldan Ankara'ya da gidiliyor diye hatırlıyorum. Hop. Akçay. Harbi enişte uçmuş ya. Hiç önümde falan gözükmüyor adam. Ben burada kaza yapmıştım daha evvel. O zaman 95, 96 falan. 10, 11 yaşında falandım galiba. Kartal şeyimiz vardı. Kartal SLX. Çalışanlarımızı, domates bahçemiz vardı o zaman. Çalışanlarımızı evlerine götürüyordum. Babam da vardı yanımda. Tam o şeyden geçerken hızlı, öyle hızlı mızlı da değildim yani ama 60 falan vardı galiba.
Birden bir köpek atladı. Yavrum yazık. Çarptık. Köpeği tabii kaybettik. Ama araba da dağıldı. Yani dağıldıdan kastım şey oldu. O altındaki tampon, sis farı falan o tarafları falan kırıldı. Ama önemli değil, köpek gitti. Sahibine şey yaptık artık. Başka bir köpek alsın diye biraz para mara vermiştik ama giden de çok tatlı köpekti. Üzüldüm şimdi bak tekrar anlatınca. Ama yeni uyandım. Tam Afyon'da patlamadı. Hani size anlatayım bir şeyler ama. Ay. Şu an biraz şeyin keyfini çıkartıyorum. Yeşilliklerin. O yüzden çok konuşasım da yok açıkçası. Forza biraz kibar Feyzo ama ben üzgünüm. Acımıyorum. En nihayetinde bu bir araçtır. Ve gidecekse de gider. Ki yolda kötü değilmiş. Karaahmetler bu kadar uzak mıydı ya? Evet, Karaahmetler köyüne geldik. Karaahmetler. Namı diğer Garamatlar. Oo. Enişte bayıra bacağı bırakma. Benim durmaz benim motorum öyle.
Teyzem diyor ki arabayı buraya çekecek. Traktör giriyor buraya.
<laughs>
Teyze traktör girip bal gibi değil mi?
Oo. Enişte bu Napolyon'un
Gözü.
dibi.
Ne dedi bacanak getirdiler kiraz ama dediler küçük küçük küçük.
Evet, bu sefer şey tarafında, diğer taraftaki ağaçlar herhalde söküp tekrar diktikleri için bodur ağaç mı diktiler.
Olabilir.
İnce diyor. Bunlar Napolyon. Benim elim kocaman. Bu kirazın boyu yani
Bu 10 liralık kiraz
10 mu? Seni ben bir İstanbul'da gezdireyim marketlerde falan. <laughs> O bizim beğenmediğimiz çaya döktüğümüz kirazlara 12,5.
değil mi?
Bakayım.
Evet, kirazlarımızı topladık. Şunu azıcık indireyim. İnsanlar toplamaya devam ediyor. Oh, yoruldum ama çok uzun zamandır toplamayınca kiraz falan unutmuşum ben düzeni. Ağaca falan çıktım. Vay anam. Değişik kuşlar var ha. Ondan sonra bu kim ki? Tanıdık mı? Şimdi Karamatlar Köyü'nden, Kara Ahmetler Köyü'nden aşağı doğru iniyorum. İnsanlar çalışıyor. Oh. Virajları çok güzel. Aha, ne oluyor lan? Hı. Virajları çok fena dönüyor ama sıcak asfalt yapışık. O yüzden gerçi böyle olması daha iyi dönüş için ama neyse. Şimdi dükkana falan uğrayacağım. Tekrar annemleri göreceğim. Ondan sonra yola çıkacağım doğrudan Yalova'ya. Yalova'dan düzenek belli. Vapura bineceğiz. İstanbul'a döneceğiz. İyi oldu. Toprağa bastım. Ağaçlara çıktım. Ağaç tepesinde falan topladım. Bir şeyler yaptım. Neyse hadi bundan sonra da devamında konuşuruz, sohbet ederiz. Şimdi yoldan çekerek devam ediyorum. Bundan sonrasını müzikli falanlı filanlı dinlersiniz. İsterseniz, adı arzu ederseniz.